Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Çadır Kent'te yaşadığım sorunları, insanların yaşadığı sorunları anlatacağım veya yaşadığım sorunlar sadece benim için sorundur. Hadi bakalım anlatalım yani. Şu çadırları falan göstereyim. Çadırlar nasıl? İnsanlar ne diyor burada? İnsanlar ne diyor bakalım. Hadi. Şimdi çadırları görmeye hazır olun diyorum. Şurası V C, kadınlar V C'si tuvaleti yani. Şöyle çadırlar var. İleriye doğru gidiyor. Çok da fazla çekmek bu sefer. Polise şikayet ederler. Tuvalet, tuvalet çekiyorlar diye. Ekleyin. Çadırların arası böyle. Evet arkadaşlar, burası da bizim çadırın içi. Burada ben tek kalıyorum normalde de. Yanımda kalanlar var. Bu çadırı yakmaya çalıştığım için annemgil iki üç ay öncesinden çıkardılar sobayı. Şurada kutular var. Kıyafet mıyafet var. Şurada üç tane kutu var. üç kutunun içinde de kitap var. O üç kutunun içinde kitaplar üç aydır burada. Bizde yani. Ama bizim değil yani. Şeyin, ben bir ara kursa gidiyordum, kursun. Ben dedim Y K S de geçen hafta bitti. Ulan dedim Y K S dedim daha iki üç ay var dedim. Bunlardan dedim çalışırım herhalde dedim. Allah kalbimi biliyor, hiç içimden gelmedi çalışmak. Ne çalışmak geldi ne şey geldi. Çalışmadık. Kitaplar böyle sıfır duruyor halen. Onları da kursa vereceğiz artık. E, şeylere geçelim. Sorunlara geçelim. Sorunları anlatayım. Bekleyin şurayı bir düzenleyeyim de. Evet arkadaşlar, yaşadığım sorunlara geliyorum. Başlık: Çadır Kent'te yaşadığım sorunlar. Parantez içinde aşkı Çadır Kent. Kardeşim başlıktan da belli olduğu üzere birinci maddemiz yasak aşk. Lan kardeş işte kızla erkek aşk yaşıyor. Erkekle erkek yaşayacak değil ya. Yaşıyorlar aşk ama biz yaşamıyoruz yani. Biz niye yaşamıyoruz da onlar yaşıyor ki? Bu benim zoruma gidiyor. Ben ben onlardan rahatsız oluyorum kardeşim. Sorun benim için bu bir sorun. Bence bu tek benim için de bir sorun değil. Bütün millet için sorun anlatayım. Niye aşk yaşıyorsunuz çadır kentte? Biz burada depresyondayız belki anasını satayım. Niye aşk yaşıyorsunuz ki? Bu benim zoruma gidiyor ya. Konuşuyorlar, eğleniyorlar, gülüyorlar. Bu benim için büyük bir sorun yani. Delireceğim. İki, ikiye geçelim. Yani şey yapmayayım. Yaşayabilirler insanoğlu ne de olsa. İkinci maddeye geçelim.
Yanlış anlaşılan dayı kendini açıklayamadı. Bir tane, bir tane dayı var, Allah yardım etsin, biraz rahatsız herhalde. Ben çadır kentler, çadırlar blok blok olduğu için kendi bizim çadır kent bloğunda kalıyor. Amcasının oğlu da başka bir blokta kalıyor. Ya dayı amcasının oğlunun oraya gidiyor iki üç defa. Oradan bir teyze de yanlış anlıyor galiba. Yanlış anlıyor galiba. Dayı şikayet ediyor. Bu bu bize gözü dikti, bu sapık, bir şöyle <laughs> böyle. Dayı, dayı yanlış anlaşılıyor. Dayı yani biraz rahatsız olduğu için, sıkıntılı olduğu için de kendisini açıklayamıyor orada. Polisler geliyor dayı. Biraz biraz münakaşaya giriyor. Münakaşaya giriyorlar galiba. Biraz laf dalaşına giriyorlar. Ondan sonra Allah'tan ki dayının kızı geliyor da dayıyı kurtarıyor yani. Dayı biraz kendini açıklayamıyor. Yoksa dayı araya gideceği yani. Giderdi çadır kentten atarlardı herhalde dayıyı. Üçe, ge- üçe geçelim. Üç. En sinir olduğum konulardan birisi. Şort. Şorta karışıyorlar. Erkek erkeğin şortuna karışır mı? Karışan dayının şika... nedeni de şu. Ben şort giyiyorum. Niye şort giyiyorum? Havalar sıcaklaştı. Çadır yanıyor. Dedim şort giyeyim dedim bir gün. Giydim şortu. Dayı şey yaptı. Ya kardeşim burada bizim gelinimiz var. Kızımız var. Senin bacaklarına mı şey yapacak? Lan sen gelinin kızın benim bacaklarıma bakıyorsa benim sorunum var zaten. İlk defa bundan şikayetçi olan <laughs> birini gördüm. Bir kız yok, bir kadın diyelim. Bir kadın, bir çocuk. Ben daha yirmi yaşındayım, çocuk sayılırım. Abla benim bacaklarımdan neden rahatsız oldun ki? Neden kayınbaban böyle bir şey yaptı? Yaptığım şeyde bir şey yok. Beklen, göstereceğim şimdi. Düşürmem inşallah. Bakın. Gösteriyorum, bekle. Şu haldeyim bak, bu haldeyim. No pain no gain. Bak. Bu haldeyim. Şöyle geziyorum çadır kentte. Dayıya selam vermedim diye benden gıcık kaptı galiba. Beni şikayet etmiş. Allah senin de cezanı verecek dayı. Buradan o dayıya sesleniyorum. Öbür dünyanda, öbür dünyada yakana yapışacağım. Hazır ol. Ben Bekir. Geliyorum. Şimdi geçelim. Bunları şey yapamıyorum. Telefonumda yeri yok. O yüzden editleyemeyeceğim. Direkt böyle atacağım yani paldır küldür. İki. Yemek sırası kavgaları. Ben burada dağıtılan yemeği yemiyorum yani. Ben sevmiyorum yani. O kadar insan şey yapıyor. Soluyor oluyor. Yemeğin başında bekliyorlar yani. Ben rahatsız oluyorum yani.
O yemeği yemiyorum ama yemek sırası kavgaları da güzel oluyor. İzliyorum arada. Birbirinin sırasına geçti diye birbirinin saçının başını yoluyor. Ya bu bak burada üç dört tane kavga sıraladım. Bu çoğun kavganın çoğunluğu da bak dört tane kavga var. dört tane beş tane kavga var. Bir tanesi erkek, öbürlerinin hepsi kadın. Bunlar ne? Kadınlar çok kavga ediyor burada ya. Çok cangam ediyor, çok laf ediyorlar. Yemek sırasında kavga ediyorlar. O dördüncü maddemiz yemek sırası kavgalarıydı. Niye? Birbirinin önüne geçmiş ya yemek kalmamış, önden birbirine saldırıyorlar. Beş. Çamaşırhane kavgası. Dört beş tane burada şey var. Neydi? Çamaşır makinesi var. Kadınlar sırasıyla şey yapıyor, birbirinin sırasını yiyor gene orada, hakkını yiyor şöyle böyle. Sen benim hakkımı neden yedin? Ben senden önceydim. Niye böyle? Niye şöyle? Böyle öyle böyle şöyle işte nasıl satayım. Kavga ediyorlar. Kadınlar çok kavga ediyor aslında. Şey yapmak istemiyorum ama kadınlar çok kavga ediyor. Altı bak. Çadırlar, çadırlar birbirine yakın olduğu için çok ses geliyor. Mesela geceleri çok ses geliyor. Mesela horlama sesi olsun, başka bir şeyler olsun. Çok ses geliyor yani, anlaşılıyor ne, ne olduğu. Anlaşılıyor. O yüzden çadırlar yakın, hem de o kadar yalıtkan falan filan değil herhalde. Anasını çok sesi geçiriyor anasını satayım. O yüzden kavga çıkıyor. Bu kavgalar yapanlar da çoğunlukla kadın yani. Hiç erkekler kavga etmiyor. Bir, bir tane oldu, o da aşk meşk yüzünden kavga oldu işte. Öyle böyle. Yedi. Gözü doymayan yaşlı teyzeler bu. Bu en önemlisi bu. Ulan her gün burada yemek dağıtılıyor. Her hafta şey dağıtılıyor bak. Neydi? Temizlik paketleri dağıtılıyor. Şey, yemek paketleri dağıtılıyor. Yemek paketleri dedim yani içinde yağsından, şekerinden, bulgurundan, şuyundan, buyundan hepsi var. Pilavından, fasulyesinden, nohudundan hepsi var. Temizliklerinde de işte şey var. Sabun var, şampuan var, bilmem. Bir şey sıvılar mıvılar var. Çek anlamam yani şeylerden. Temizlik malzemelerinden çok kirli bir insan olduğumuz için. Gözü doymuyor teyzelerin. Bir tane abla geldi geçen ay mı ne? Topladı işte, bir şey konuşması yapacak. Bir konuşma yapacak şeyle ilgili. Bir bilgilendirme verecek işte. Lan oraya gidiyor ama toplandık şöyle elli kişi falan var herhalde. Ben de merak ettim bu ne konuşacak abla acaba diye. Lan oraya gittik. Teyzenin biri şey yaptı. Kardeşim dedi, bir şey vermeyecekseniz bizi buraya toplamayın dedi. Biz aciz dedi, ölüyoruz dedi. Ananı avradını. Teyzeyi gör. yüz kilo anasını. En az yüz kilo. Açlıktan ölen teyze yüz kilo. Ya şey yapmak istemiyorum. Kilosuna yapmak istemiyorum tabii ki de. Ya teyze ben çalışıyorum yani, ben akşamları geliyorum, ben ben görüyorum yani temizlik malzemesiymiş bilmem yemekmiş, chatmış, çırpmış görüyorum. Sen karnın nasıl doymuyor teyze? Bak karınları doymuyor. Gözü doymuyor kardeşim. Bu insanoğlunun başına hep musibet bundan geliyor. Bunlara bir Hal çare bulunması lazım. sekiz. sekizinci maddeye gelelim. Rahatsız olduğum konulardan biri Suriyeliler. Suriyeliler çoğalmaya başladı. Türüyorlar, ürüyorlar, yürüyorlar. Kardeşim parkta oturuyoruz akşamları. O da spor aletlerine biniyorlar ya. Rahatsız olurum ben seslerinden. Burada çadır kentte kalıyorlar. Ya insanlardan rahatsız olmuyorum da. Ne bileyim, hal hareketleri biraz tuhafıma gidiyor yani. Onlar da insan sonuçta. Ben onları kötüleyemem, şey yapamam. Ben de ne kadar iyi bir insanım. Bu maddelerde ben belki de onlar da benden rahatsız oluyorlar anasını satayım. Bu maddeleri yazdık da. Ya insanlar ama bilmiyorum, bir tuhafıma gidiyor yaptığı hareketler. Ama onlar da insan, bir şey de demek istemiyorum yani. Öyle böyle şöyle yani. Video da böyle oldu. Kısa olduysa kusura bakmayın veya sevmediyseniz de kusura bakmayın. Ya bana nasıl videolar çekin veya şey mesela neydi? Soru cevap videosu çekin diyorum anasını satayım. Şey Instagram'a yazıyorum. Soru sorun, şeyde cevaplayacağım, YouTube'da cevaplayacağım diyorum. beş kişi yazıyor anasını satayım soru cevaba. Ama normal bir şey atıyorum. Soru cevap atıyorum. YouTube'da yayınlayacağım falan demiyorum. Anasını satayım yüz yüz yirmi tane mesaj geliyor. Ben anlamadım, YouTube'da korkuyorsunuz mu, isminizi falan vermeyeceğim ya. Oraya yazın bak. Aşağıya yorumlara yazın. Merak, hakkımda merak ettiğiniz yani. Ben normal bir insanım, pek merak edilecek bir şey de yok da gene de yazın yani. Şapkam nasıl bu arada ya? Bunu daha geçen hafta aldım. Bizim Göksun bunlara alışık değil. Beni yadırgıyorlar kardeşim. Biz biz bak, bak böyle dolandığım için beni yadırgıyorlar. Neymiş? Ben farklıymış. Ulan hepiniz aynısınız. Bir ben farklıyım zaten. Benim amacım o. Ben farklı görünmek istiyorum zaten. Ben de şey yapabilirim. Siyah pantolon, siyah şey tişört. Herkeste var zaten. Mavi pantolon, beyaz tişört. Herkes bunu giyiyor zaten. Ben böyle giyinmek istiyorum. Ben geniş giyinmek istiyorum. Ben şapka takmak istiyorum. Ben kolye takmak istiyorum. Şort giymek istiyorum ya. Beni yadırgıyorlar ya. Gözlük bak, şapkayı taktım mı utanmıyorum ama gözlüğü çarşıda gözlükle dolanınca utanıyorum anasını. Niye? Bu çocuk da şöyle böyle annen ne öğretmeni, siz kimsiniz? Oradan yalan mıyım? Haksız mıyım? Çok konuştum herhalde. Görüşürüz. Şöyle bak. Geçen kalp paylaştım. Yok kalp demişim. Şöyle, şöyle bir şey yaptım. Şöyle bir şeyler yaptım. Sen bilmem şu partiden misin? Sen bu partiden misin? Partizanlık yapmayın kardeşim. Bizim partinden partiden işimiz olmaz. Biz doğal yaşıyoruz yani. Bize ne partiden. Hadi görüşürüz. Çok konuşmuyorum.